Bursa Büyükşehir Belediyesi sadece kent merkezindeki değil, Yenişehir ilçesinin tarihi Balibey Çarşısı'nın estetik çatı kaplamasını da hayata geçirdi. Çalışmayla ilçe sakinleri yaz kış konforlu bir ortamda alışveriş imkanı bulurken esnaf da yine rahat bir çalışma ortamına kavuşmuş oldu. Tarihi Balibey Çarşısı'nın toplamda 1500 metrekarelik alanı çelik konstrüksiyon taşıyıcılar üzerine estetik bir çatıyla kapatılmış oldu.
Yenişehir ilçesi Balibey Çarşısı çelik çatı ve üst örtük yapım işi 2023 Nisan-Mayıs itibariyle sonuçlandı. İlk etapta iki sokağımızı yapmıştık. Buraya geldiğimde özellikle bu uzun sokakla alakalı esnafımızın çok ciddi bizden istekleri olması. Hem görsel eskiydi hem de beraberinde bu manada binaların dış cepheleri de kötüydü. Buna mukabil olarak esnaflarımız da gerekli düzenlemeleri yaptılar. Bundan sonra da yapacaklar. İşbirliği içerisinde, el birliği içerisinde Yenişehir'i yeni güzelliklerle buluşturmaya devam ediyoruz.
İlçenin tarihi çarşısına değer katan proje sayesinde vatandaşlar daha keyifli alışveriş yapabilecek.
Yağmurdan, güneşten, her türlü korumadan bugün de gördüğünüz gibi vatandaşların huzurunda bunu teyit ettik. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelecek hizmetlerin. Ve şunu da söyleyeyim. Biz niyetimiz halis ve sonucumuz da iyi oluyor. İnşallah daha güzelleri, daha iyilere layıktır ilçelerimiz, bütün ilçelerimiz.